Üsküdar Kısıklı'ya geldik. Bir Octavia aracımız var. Sağ gündüz ledini kontrol edin diye şöyle uyarı veriyor. Gördüğünüz gibi. Aracımızda da bu şekilde gündüz ledi bu taraf sağlam yanıyor, bu taraf yanmıyor. Daha önce de bir hasar almış. Burada bir tamir onarım yapılmış. Şimdi onarımını yapacağız. Arızamızı düzelteceğiz inşallah. Onarımı tamamladık. Yine uzun civata vakası. İşte bazı ustalarımız bu konuda biraz duyarlı olsa, takip etseler işlerini problem olmaz. Abimiz de aracı yeni almış. Yazık günah yani. Şimdi malzeme de pahalı. Şimdi onarımı da bitirdik. Şimdi aracın diğer arızalarına da bakacağız. Hayırlı uğurlu olsun.